Merkezi Almanya Duisburg olan Avrupa Türk Basın Yayın ve Gazeteciler Birliği, ikinci Olağan Genel Kurulu'nu yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört Pazar günü Almanya'nın Duisburg kentinde gerçekleştirdi.
Kanal Avrupa Televizyonu'nun yerleşkesinde yapılan Genel Kurul Başkan Ali Paşa Akbaş'ın selamlama konuşması ile başladı.
Amacımız bu bölgedeki bütün arkadaşlarla beraber bu teşkilatı yönetmek ama Avrupa çapında bir teşkilatı yönetmek.
İlk olarak Divan Kurulu oluşturuldu. Nurdoğan Aktaş, Temel Elcivan ve Emine Dağlı isimlerinin tavsiye edildiği Divan Kurulu'nun başkanlığını Nurdoğan Aktaş yaptı. Kurul faaliyet ve mali raporların okunması ile devam etti. Raporlar okunduktan sonra kabulü için oylama yapıldı. Oylama sonucunda oy birliği ile raporlar kabul edilerek yönetim ibra edildi.
Bir işaret buyurun lütfen. Evet. Teşekkür ediyoruz. Ee, hayır, eksik bulduk, yeterli değil diyenler oldu. Gerekçelerinde biz söylemiş olduk ama e, diyen arkadaşlarımız var mı? Yok. Evet, teşekkür ediyoruz. Yönetim kurulu e, geçtiğimiz dönemin ilk kurucu e, yönetim kurulu bu şekilde e, çalışmalara onaylanmış ve ibra edilmiş oldu.
Divan Başkanı başkanlık için aday olmak isteyen veya aday önerilenleri sorarak başkanlık seçimine geçti. Üyelerin tamamı mevcut Başkan Ali Paşa Akbaş'ın görevine devam etmesi yönünde beyanda bulununca, Akbaş yeniden oy birliği ile başkan oldu. Yeniden başkan seçilen Akbaş, yönetim, denetleme ve disiplin kurullarına üye olmaları için sunduğu isimleri okudu. Herhangi bir itiraz gelmeyince, oy birliği ile tüm kurullar kabul edilmiş oldu. Akbaş oylamalardan sonra kısa bir teşekkür konuşması yaptı. Konuşmasında Avrupa'daki Türk medyasının daha gür sesinin çıkması gerektiği vurgusunu yapan Akbaş, bunun için ne gerekiyor ise yapacaklarını belirtti ve planlanan faaliyetler hakkında bilgilendirmede bulundu. Akbaş'ın konuşmasından sonra katılımcılardan dilek ve temenniler alınarak genel kurul sonlandı. Ali Paşa Akbaş'ın başkanlığında oluşan yeni yönetim kurulunda şu isimler yer aldı: Ali Çalışkan, Muhsin Ceylan, Ali Kılıçarslan, Temel Elcivan, Alaaddin Bayram, Hülya Sancak, İsa Aksoylu, Nurdoğan Aktaş, Oğuzhan Erkmen, Ali Osman Yayla, Recep Ateş, İbrahim Taş, Murat Pehlivan, Ramazan Kabataş, Emine Dağlı, Tamer Azmaz, Adil Gökmen, Dilek Şen.